Bengü Türk ekranlarından mutlu hafta sonları. Ben Elif Sönmez. Deprem Gerçeği programıyla karşınızdayız efendim. Ülkemizdeki depremleri konuşacağız. Olası depremleri, büyük depremleri, küçük depremlerin neyin habercisi olduğuna bir parantez açıp genel bir değerlendirme yapacağız bu hafta. Ankara Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkez Müdürü Profesör Doktor Bülent Kaypak bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam. Şimdi ilk olarak bir genel bir değerlendirmeyle başlayalım isterim. Öte yandan Santorini'deki depremlere de bir parantez açalım. Şimdi depremlerin sıklığının azaldığını görüyoruz eskiye oranla. Bu da neyin habercisi? Buna da bir parantez açalım. Bu da merak edilen konulardan bir tanesi ama şimdi bir ve yedi Mart deprem haftasını da geçirdik geçtiğimiz haftada. E, AFAD da sosyal medya hesabından e, bir paylaşım yaptı aslında ülkemizde e, yaşanan depremlere ilişkin, deprem haritasına ilişkin. Her üç yılda bir altı büyüklüğünde bir deprem, her beş yılda bir altı üzeri, her on yılda ise yedi ve üzeri büyüklükte bir deprem yaşanıyor dedi ülkemizde. AFAD tarafından yıllık ortalama yirmi dört bin depremin çözümü yapılıyor. Bu sayı altı Şubat asrın felaketinden bugüne kadar yüz on bine yaklaştı dedi. Şimdi e, nasıl okuyacağız? Şimdi deprem ülkesiyiz diyoruz. Her an her yerde deprem olabilir. Zaman veremiyoruz şüphesiz. Ancak diri fay hatlarıyla e, beklenen olası depremleri öngörme ihtimalimiz de olabiliyor zaman dilimi haricinde. E, şimdi genel bir değerlendirme olarak özellikle dikkat çekmek istediğiniz bölgeler var mı hocam? Neler söylersiniz? Buyurun.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Öncelikle sözlerime e, sizin ve tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü ve Dünya Kadınlarının Kadınlar Günü kutlayarak başlamak istiyorum.
Teşekkürler, sağ olun hocam.
Ee, e, tabii deprem olgusu bizim Türkiye'nin bir gerçeği. Bu, bu yani yadsınamaz. Ee, ama şöyle de bir durum var. Yani şu anda yaptığınız e, bu e, yayınlar gerçekten deprem farkındalığı için çok önemli ve bu yüzden sizleri de tebrik ediyorum. Önemli bir konuyu gündeme getiriyorsunuz sürekli.
Evet, sağ olun.
Çünkü unutulacak bir konu değil deprem konusu ülkemizde.
Kesinlikle.
Yani unuttuğumuz an, çünkü biz kaybeden biz oluyoruz. Yani deprem her zaman olacak ama bununla mücadele eden de yine hep insanlık olacak.
Evet.
Dolayısıyla da e, bizim için çok önemli bir konu bu. Hani biz bir e, Orta Avrupa ülkesi olsak, ne bileyim bir Kanada gibi bir ülke olsak, yani o coğrafyada bir ülke olsak, hani depremleri yaşamıyor olsak tamam diyeceğiz ama depremler sürekli gündemimizde. Şimdi e, AFAD'ın yapmış olduğu çalışma gerçekten hani o istatistiki bir e, ortalamaları gösteriyor bize. Yani Türkiye her on yılda bir gerçekten yedi ve üzeri depremle tanışıyor bu. Bu bunu geriye dönüp bakacak olursak, yani e, mesela işte Van depremi iki bin on bir yılında oldu. E, on sene sonra, yaklaşık on sene sonra işte Maraş'ta bir yedinin üzerinde yine bir deprem oldu. İki, hatta iki çift deprem oldu. Dolayısıyla böyle bir istatistiki durum söz konusu. Hani biz her on yılda bir böyle büyük depremlerle karşılaşıyorsak o zaman bazı önlemleri de çok daha e, önemli derecede almamız gerekiyor. Birinci derecede almamız gerekiyor. Bu bir kesin yani, bu böyle olacak. İşte bunun için çeşitli tabii yönetmelikler, yasalar çıkıyor yani ne bileyim. Ama e, tabii her şey bir anda böyle bir sihirli değnek varcasına böyle değişmiyor. E şimdi bir taraftan düzeltmeye çalışırken öbür taraftan eskide kalan, eski yönetmeliğe tabi binalar maalesef insanlarımızın da içinde yaşadığı için yıkıma uğruyor. Dolayısıyla bu da bizi depremlerde karşı hep yenik düşürüyor. Şimdi e, Santorini işi mesela burada bize Santorini gerçekten hani e, biraz alışık olduğumuzun dışında bir e, deprem izlenimi yarattı. Neden? Şöyle ki yani denizin içerisinde ana şok olmadan, herhangi bir büyük deprem olmadan küçük küçük başlayarak ardından büyük büyük depremler gelmeye başladı. Oluşmaya başladı o bölgede. Ama oranın bir istisnai durumu var. Yani orada orası aynı zamanda bir volkanik alan. Dolayısıyla volkanik alan olmasından dolayı ile de e, orada yani depremlerin oluşumuna yol açacak başka bir mekanizma daha etkili. Yani orada aslında iki kuvvetin birbiriyle böyle bir e, yarışı var. Sanki volkanik kuvvetler biz deprem yaratıyoruz, tektonik kuvvetler biz deprem yaratıyoruz gibisinden e, iki kuvvetin böyle e, birbiriyle mücadelesi var gibi. Ve burada aslında oradaki olan olay da büyük bir ihtimalle volkanik aktivitenin ama derinlerde meydana gelen bir aktivitenin yüzeye taşınması. Ha bizde var mı bu olay? Yani şu anda biz yaşamadık. Aslında bizim yaşadığımız yani yüz yıl içerisinde ve yüz elli yıl içerisinde böyle bir volkanik aktivite görmedik. Yani böyle büyük püskürmeler, büyük volkanik aktivite belki daha da yani çok geriye gidersek on bin yıla kadar gider bu. Dolayısıyla bizim hani coğrafya ülke sınırları içerisinde böyle bir durum yaşanmayacak ama yaşanmadı ama yaşanmayacak durumda da değil. Yani yaşanmayacak anlamına gelmiyor yani. E, Türkiye'de sönmüş volkanlar var diyoruz ama aktif hale geçmesi de ihtimal yani. Dolayısıyla bir deprem, bir başka tektonik aktivite derinlerden uyuyan devi uyandırabilir. Ha bu tabii şu anda eskiden olsaydı belki bunların farkına varmazdık ama şu anda teknik ve teknoloji geliştiği için şu anda ülkemizde çok sayıda deprem gözlem istasyonları var. AFAD'ın olsun, Kandil Rasathanesi'nin olsun e, ya da üniversitelerin kendi çabalarıyla işlettikleri e, networkler olsun. Dolayısıyla biz bu şeyleri izleyebiliyoruz. Yani daha öncesinden e, yani deprem, yani daha doğrusu küçük küçük olanları bile takip etme şansımız var. Dolayısıyla bu konuda birazcık elimiz güçlü oluyor yani.
Hı hı. Peki hocam şunu da soracağım. Şimdi Santorini'den örnek de verdik. E, alışık olmadığımız bir deprem türü örneği olmuş oldu. E, sıklığının azaldığını görüyoruz. Ancak depremin hala devam ettiğini e, görebiliyoruz. Ama ilk haftalara göre, ilk on gün, on beş güne göre Biraz daha sıklık azaldı. Bunun anlamı ne olabilir? Ee, akabinde bu şu volkanik aktivitenin yüzeye taşınması, taşıması ifadesini de kullandınız. Şimdi bu e, depremleri değerlendirecek olursak genel çerçevede o depremleri, volkanik depremler e, böyle bir etki mi yaratır? Yani işte ilk on gün, on beş gün e, ciddi bir deprem sayısı, ardından daha da azalarak devam eden depremler mi? Yoksa bu küçük depremler e, ez cümle neyin habercisidir diye sorsam nasıl yorumlayabiliriz hocam?
Ya bu aslında yani şöyle diyelim, e, bu bunlar depremler aslında bir nevi aslında bize çok yani faydası da var özellikle bu tür depremlerin. Yani bu bize aslında bir tepkinin ya da bir etkinin tepkisini gösteriyor, bir reaksiyon gösteriyor. Aynı bir yiyeceğe karşı, bir gıda ürüne karşı alerjiniz varsa hani daha ileri seviyeye gitmeden bu alerji vücutta bir herhangi bir reaksiyon gösteriyor değil mi? Yani bu da aslında yer kürenin bir tepkisi. Şimdi baktığınızda buraya e, bu olay e, tamam bir yerin içerisinde yani niye önce nasıl başladı? İşte küçük depremlerle başladı, büyüyerek devam etti. beşli beşin üzerine falan çıktı. Burada yaklaşık ona yakın beş üzerinde deprem oldu. E sonra giderek eski şeyini kaybediyor. Burada şimdi eğer işe volkanik açıdan bakacak olursak magmatik sokulumlarda belki burada bir hani e, hareketlenme, magmatik e, orada magma cepleri dediğimiz kısımdaki bir e, etkinin ya da magma hareketlerinin azaldığı yönünde bir e, düşünce olabilir ve bu bir de gerginliğin, ortamdaki gerginliğin azalması da olabilir. Bu aynı benzer olay iki bin yirmi bir, e, pardon iki bin on bir iki bin on iki yıllarında da yaşanmış. iki bin yirmi birde de benzer olaylar yaşanmış. Yani burada bir deprem silsilesi başlıyor ve bitiyor. Ha, isteriz ki hep böyle olsun. Yani ardından çok büyük bir deprem gelmesin. Ardından bir volkanik aktivite gelmesin ki bu istediğimiz bir durum. En azından e, çevresel zarar ya da işte o bölgede yaşayan insanlar olsun, Türkiye olsun, yani burada bizim için de e, önem arz ediyor buradaki olaylar. E, bize de etkisi olacaktır bunların. Dolayısıyla bunları biz hani e, bir nevi bu şekilde e, sönümlenerek yok olmasını isteğimiz bu. Burada e, daha önceki dönemde meydana gelen on sene, yaklaşık on sene önce meydana gelen e, durumda e, da benzer başlamış ve sönümlenmiş. Herhangi bir aktivite ya da herhangi bir büyük depremle sonuçlanmamış.
Hı hı.
Bu güzel bir şey aslında. Yani burada yani bu güzel derken hani en olumlu, en istediğimiz e, senaryo bu. Ama bunun dışında hani başka bir şey gelişirse artık orada şu anda onların da e, araştırma gemileri o bölgede araştırmaları yapıyorlar.
Hı hı.
Yani hem e, gaz çıkışlarını hem işte sıcaklık değişimleri var mı? Hani volkanik aktiviteye dair bilgiler, belgeler oluşuyor mu orada? Onlara bakmaya çalışıyorlar. Araştırma gemileri şu anda teyakkuzda orada.
Hı
Dolayısıyla e, zaten adalarda boşaltılmış, yani bir şekilde önlemler alındı. Şu anda e, süreci takip ediyorlar. Ha, biz de, e, biz de kendi ülkemizden takip ediyoruz.
Evet.
Bizim de yaptığımız bilimsel çalışmalar var burayla ilişkili olarak. Önümüzdeki günlerde işte bunları da e, bilimsel toplantılarda falan sunacağız. Yani elde ettiğimiz bulgularla bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışacağız.
Hı hı. Peki hocam, şimdi kendi ülkemizdeki küçük depremlere de bir parantez açalım. Şimdi o noktadaki diri fay hatlarının göstergesi mi, yoksa e, o noktada gerçekleşen depremler aslında e, fay hattının maksimum çıkaracağı işte deprem büyüklüğünün göstergesi mi? E, peş peşe olan küçük depremleri de zaman zaman yaşıyoruz ve e, şimdi asrın felaketinden sonra da bizlerin e, biraz daha duyarlılığı daha fazla arttı diyebiliriz bu deprem noktasında. E, şimdi bu depremleri de nasıl okumak gerekir? İşte Ankara'da yaşadığımız bir deprem vardı ama Ankara'yı hep şöyle kodlamıştık. İşte güvenli bölge dediğimiz bölgeler arasında yer alıyordu Ankara. Ancak üç nokta beş büyüklüğündeki depremde ciddi bir sarsıntı, sarsıntı da hissedildi.
Evet. Şimdi şuradan başlayalım isterseniz. Yani bir deprem oluyorsa bunun büyüklüğü önemli değil. Yani altı da olur, yedi de olur, istiyorsanız bir buçuk da olur, bir de olur. Hani şuraya da bir hemen artı parantez eklemek istiyorum. Sıfır büyüklüğünde de olaylar vardır, depremler. Negatif büyüklükte de vardır ama bunlar insanın hiç hissedemeyeceği boyutta sadece çok hassas sensörlerin kaydedebileceği derecede olan olaylardır. Bunlar zaten çoğunu biz bunların kaydedemiyoruz. Yani dünyanın yüzeyinde, Türkiye'de dahil olmak üzere, yani bizim kaydedebildiğimiz en küçük depremler şu anda bu networklerde bir, bir, bir buçuk civarı, yani bire yakın. Ama bunun altını da, altında da olaylar var. Yani burada aslında yer kürenin çok sayıda böyle bir kırılmayla karşılaştığını biliyoruz. Ama bunları sadece dediğim gibi özel ağlarla, sismik ağlarla, yerel ölçekte falan kaydediyor. Özellikle şunlar da var tabii. Bazen hani bu o baştaki konuya geleceğim. Örneğin bizim jeotermal sahalarda, maden sahalarında, işte gaz depolama sahalarında da e, küçük olaylar meydana geliyor. Bunlara biz uyarılmış olaylar ya da zorlanmış olaylar diyoruz. Bunlar birazcık da insan eliyle oluşturulan, e, yani insanın neden olduğu etkilere bağlı olarak oluşan mikrosismik, mikro ölçekli olaylardır. Bunların hiçbir e, şeyi yoktur, yani e, tehlikeli yanı yoktur ama bunların da zaman içerisinde büyüyerek e, büyük olaylara yol açtığı da literatürlerde vardır. Şimdi onu bir kenara koyuyoruz. Bizim doğal süreçler içerisinde bizim fay hatlarında meydana gelen küçük depremlere baktığımız zaman bunlar şunu söylüyor. Ya burada ben hareketliyim, ben aktifim demek istiyor. Burada fay ya da işte faya bağlı olarak gelişen tali çatlaklar, tali kırılmalar burada bir etkinliği gösteriyor.
Yani bir deprem oluyorsa bir yerde orada bir kırılmadan bahsediyoruz demektir. Kırılma olmadan deprem sinyalleri, deprem dalgaları yayılmaz. Mutlaka bir kırılma vardır ve bu kırılmaya bağlı olarak da sismik dalgalar bütün yer kabuğu içerisinde, yerin içerisinde yayılırlar.
Peki bunun büyüklüğünün de bir önemi yok değil mi?
Şimdi tabii tabii yani bu her büyüklükte olabilir.
Hı hı.
Bakarsınız bazı bölgelerde, yani bunu biz de yaşadık. Bakın bu e, Santorini'ye benzer, az her ne kadar biz bizde böyle olay yok derken biz volkanik anlamda yok demiştik ama iki bin iki yılında, iki bin yedi yılında Denizli civarında, ondan sonra Kütahya Simav civarında böyle ve Yalova'da mesela böyle bir anda başlayan bir deprem fırtınası oluşuyor.
Evet. Hı hı.
Küçük küçük başlıyorlar. Yani daha fazla büyük depremlere ulaşmıyorlar ve kendiliğinden sönüp gidiyorlar. Şimdi bu bölgelerin özel bir anlamı var. Bu bölgeler aslında e, termal bölgeler, yani hidrotermal, yerin içerisinde sıcak suyun ve magmanın yükseliminin e, sığ olduğu yerler bu bölgeler. Bu bölgelerde e, kendiliğinden böyle, yani burada da büyük bir deprem olmadan kendiliğinden bir deprem aktivitesi başlayabiliyor. Bu ana şok olmadan bu depremler kendiliğinden oluşuyor ve kendiliğinden sönümlenip gidiyorlar. Buradaki tabii olay tektoniğe eşlenik olarak az önce de bahsettiğim gibi burada da hidrotermal sistemler, yani yerin içerisindeki suyun gözenek basıncının artmasıyla bölgedeki kırılmayı hızlandıran bir etkisi var. Yani ben bunu şeye benzetiyorum. Aynı bir kabın içerisine mısırları koyup da işte ısıttığınız zaman bu mısırlar ardı ardına patlamaya başlıyorlar. Yani patlamış mısır şeyi var burada, bir e, örneklemesi var. Çünkü ardı ardına kesilmiyor bunlar. Ve sonra kendiliğinden orta, ortamdaki kuvvetler denge, kuvvetler bir dengeye ulaşınca bunlar kendiliğinden yok oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Bunlar tabii insanları korkutuyor. Yani çünkü sürekli ve sık oluyorlar ama büyük olmuyorlar. Dolayısıyla ama bunlar dediğim gibi korkutulacak bir tarafı yok. Ama esas olay işte büyük depremler, yaşadığımız depremler.
Evet.
Şimdi Maraş depremlerine bakacak olursak burada hakikaten yüz yılda yaşadığımız en büyük depremlerden bir tanesi ya da iki tanesi diyeceğiz. Yani bir tanesi işte dokuz saat sonra meydana gelen. Şimdi e, Elif Hanım, burada e, yaptığımız çalışmalarda bu coğrafyada bin dokuz yüz yılından iki bin yirmi üç yılına kadar toplam kırk beş bin deprem olmuş. Bakın kırk beş bin. Ee, sadece iki yıl içerisinde bu depremlerin artçısı yetmiş bin. Yani neredeyse iki katı.
Evet.
Yani iki yılda yüz yıl, yüz yirmi yılın iki katı olay meydana geldi. Buradan şunu söyleyebiliriz. Bu bölgede öyle bir devasa enerji birikmiş ki Hem iki tane büyük depremi yaratmış hem de ardından yetmiş bin tane irili ufaklı çok sayıda deprem üretiyor. Hala da oluyor yani burada depremler.
Evet, hala da devam ediyor hocam.
Yani burada iş bit Tabii tabii iş bitmiş değil.
Ufak tefek de olsa. Evet.
Yani bunu o günlerde de söyledik. İşte sizin yayınlarınızda olsun başka medya kuruluşlarında dedik ki ya bu depremler üç ay da sürebilir artçılar. üç yıla kadar da devam edebilir ki şimdi üçüncü yıla girdik yani hala devam ediyor.
Evet.
Yani bu şunun göstergesi, bir kayaçta bir kabuk içerisinde gerilim, gerginlik ne kadar çok birikmişse üreteceği deprem de o kadar büyük olur. Artçısı da ne bileyim yıllarca devam edebilir. Bunun örnekleri dünyada var.
Peki.
Dolayısıyla biz bu... Buyurun.
dört dakikam kaldı hocam şimdi, hatta üç dört dakikam kaldı. Şimdi bu örnekten gidelim istiyorum. Devasa enerji birikmiş dedik ve beklenen Marmara depremi, ardından Yedisu fay hattı da dikkat çeken bölgeler arasında yer alıyor. Bu denli hocam böyle e, fay hattının işte o şey ömrünü tamamladığı ve her an deprem yaşayabileceğimiz, büyük bir deprem yaşayabileceğimiz bölge var mı? Tabii zamanlamayı kestiremiyoruz. Ancak e, o noktadaki artık enerji birikimi atması gerekecek, gerekmesi gerekiyor dediğimiz bölge, yani beklenen bir bölge var mı hocam?
Evet.
Marmara'ya dikkat çekiyorduk bizler aslında. E, hala öyle dikkat çekiyoruz ancak Yedisu fay hattı da dikkat çeken e, fay hatlarından biri gibi görünüyor son günlerde.
Tabii burada evet Yedisu fay segmenti, orada işte en son bin dokuz yüz doksan iki Erzincan depremi olmuştu. O Erzincan'da olan depremin doğusundan işte Yedisu segment dediğimiz Karlıova'ya kadar olan segmentte e, yani yüz elli yıldır belki de daha fazla bir süredir orada bir kırılma oluşmadı. Çünkü Kuzey Anadolu fayının o kısmı e, uzun süredir sessizliğini koruyor. Şimdi e, yani bilim insanları oraya tabii odaklanmış oluyor. Yani insanları tabii bu durumda korkutmak istemeyiz ama e, tabii biz tarihsel depremleri açıyoruz, güncel depremleri açıyoruz ve bölgedeki sessiz noktaları belirlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani bu bölgede uzun süredir sessizliğini koruyan ve tekrarlanma periyodu dolmuş ve yeni bir deprem oluşma olasılığı olan bölgeler aslında e, var. Ama tabii burada zaman konusunda sizin dediğiniz gibi şu zamanda şöyle olacak diye bir kesin kanaatimiz yok. Bunu kesinlikle de söyleyemiyoruz. Dünyada da söyleyen kimse yok. Ama yapılacak bir şey var Elif Hanım. Burada bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Yani beklenen yer olsun olmasın. Bakın Maraş'taki deprem Adana'daki evleri yıktı. Bakın ne kadar uzakta. yüz yüz elli kilometre.
Evet.
Diyarbakır'da, Urfa'da evler yıkıldı. Yani bu şunu diyorum. Tamam, bulunduğu e, lokal bölgede deprem çok yıkıcı etki yaratıyor ama uzak noktalarda da bunun etkisi var. Yani bizim yapmamız gereken şey Gerçekten bizim depreme karşı dirençli yapılar oluşturmamız gerekiyor.
Tabii.
Bizim tek dayanak noktamız bu, inanın.
Evet.
Yani bunu yaparsak biz ancak depreme karşı dayanıklı olabiliriz. Aksi takdirde hep yenilmeye karşı mağdur durumdayız. Yani dolayısıyla bizim mecburen şu gördüğünüz ekranda da görülen bu, bu tür binaları inşa etmememiz gerekiyor. Depreme dayanıklı olmak için aynı şunu da söyleyeyim ben. Ya bu aynı şey gibidir. Konfeksiyona gidersiniz, siz kendi bedeninize göre kıyafet alırsınız. Ya bir yere yerleşim yapacaksanız o yerin şartlarına göre binaları ona göre inşa etmeniz gerekiyor. O bölgenin depremselliğine göre deprem, yapıları inşa etmeniz gerekiyor. Yani size diyelim ki atıyorum otuz altı bedense size kırk beden olmaz ya da otuz, otuz beden olmaz. Yani neyse uygun odur. Ama bizde öyle değil ki, biz her zemin koşuluna standart bina yapıyoruz.
Hı hı.
Bu da bizi depreme karşı hep zayıf konuma sokuyor.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Ankara, sağ olun. Ankara Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkez Müdürü Profesör Doktor Bülent Kaypak bizlerleydi efendim. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Saat başında gelişmelerle sizlerle olacağız.